Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. Rabbimizin güzel isimlerini öğrenmeye devam ediyoruz abiler. Bu hafta da Allah Subhanahu Teala'nın üç tane ismini öğreneceğiz. Üç ismin de delalet ettiği, işaret ettiği bir mana var. Öğreneceğimiz isimler El Aliyyu, El A'la ve El Muteal. El Aliyyu ve huvel Aliyyul Azim diyoruz ya Ayet-el Kürsi'nin sonunda. El A'la ikinci isim. Üçüncüsü de El Muteal. Üç tane isim var. Üçü de aynı manaya geliyor. Bir derste Allah nasip ederse üçünü de beraberce öğreneceğiz. Ne anlama geliyor bu isimler? El Aliyyu. Ali yüce anlamına geliyor abiler. Yüce. El A'la bu da bunun ismi taftili. En yüce. Bak Aliyyu, El Aliyyu yüce, El A'la en yüce. Mesela bu da nerede geçer? Sebbihisme rabbikel a'la. En yüce olan Rabbinin ismini tesbih et der Allah Azze ve Celle A'la suresinde, değil mi? Bir de mutaal var. El mutaal, teala yüceldiği anlamına geliyor. El mutaal dediğimizde yani yücelen anlamında Allah Subhanahu Teala'nın üç tane ismi var. Üçünün de ortak ifade ettiği mana ne? Yüce olması. Allah Subhanahu Teala el yüce olandır. Ali ismi, El-Aliyyu ismi sekiz yerde geçiyor. El-A'la iki yerde geçiyor. Birisi Sebbih isme rabbikel a'la, birisi Leyl suresinde geçiyor. Bir de şey Muteal isminde sadece bir yerde geçiyor. Şimdi bu üç tane ismin ifade ettiği anlam ne dedik abiler? Yüce olmak. Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarına Rabbimiz iki türlü yücelik söz konusu. Bir, mesela şöyle cisimleri yan yana koyalım, teşbih hata olmasın. En üstte olan cisim, en yüce olan cisimdir. Allah Azze ve Celle de bütün mahlukatının üzerine olmakla yücedir. Bütün mahlukatın üzerinde Allah Azze ve Celle var. Allah nerede diyoruz? Allah yukarıda, ehl-i sünnetin inancına göre değil mi? Allah yukarıda, kendi zatına yakışır bir şekilde. Yedi kat sema, ondan sonra arş, kürsi, mahlukatın bittiği yerde Allah Azze ve Celle var. Yani yukarıda olmak yönüyle Allah Azze ve Celle zatı itibariyle yüce olandır. İki, Allah Subhanahu Teala sıfatlarında, fiillerinde yücedir. Dedik ya ulu, yani yücelik iki anlamda. Bir, Allah her şeyden daha yukarıdadır, daha üstündür. Bu birinci anlam. İkinci anlam, Allah Azze ve Celle bütün fiillerinde, sıfatlarında, zatında her şeyden daha yücedir. Mesela insan da konuşur, Allah da konuşur. Değil mi? İnsanın konuşması insanın nakıslığına, insanın acizliğine yakışır bir şekildedir. Fakat Allah Subhanahu Teala konuştuğunda kendi yüceliğine yakışır bir şekildedir. İnsan konuştuğunda hata yapar. Allah konuşunca hata yapmaz. İnsan konuşunca kelimeleri tükenir. Allah Subhanahu Teala'nın kelimeleri tükenmez. Konuşma fiilinde, konuşma fiilinde, kelam fiilinde ve kelam sıfatında insan için geçerli olan bütün kusurlar, eksiklikler Allah için söz konusu olamaz. Allah Subhanahu Teala bütün kusurlardan münezzehtir. Görme sıfatına aynı şeyi söyleyebiliriz. Ondan sonra işitme sıfatına aynı şeyi söyleyebiliriz.
Gelme sıfatına aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarında Allah Subhanahu Teala bütün mahlukattan daha yücedir. Uluv sıfatı vardır. Yani mahlukatın sahip olduğu eksiklikler, noksanlıklar, hatalar, acizlikler Allah Azze ve Celle bunlardan yüce olandır. Yani bu üç tane isim yücelik anlamına delalet ediyor. Hangi anlamda yücedir? Birinci anlam, her şeyden daha üsttedir, yukarıdadır Allah Azze ve Celle. Bu birincisi. İkincisi de Allah Azze ve Celle isim ve sıfatlarında, fiillerinde bütün eksikliklerden, noksanlıklardan, acizliklerden, kusurlardan münezzehtir. Bu yönüyle yücedir. Bu yüceliğin tecellisini görelim. Allah Azze ve Celle yücedir, yücedir dedik ya üç ismiyle. Allah Subhanahu Teala yücedir. Bir, Allah Subhanahu Teala yukarıdadır. Allah Azze ve Celle yukarıdadır. Ve insan fıtratı gereği hiç insanın fıtratına müdahale edilmese, insan yaratıcısını ararken hep yukarılara bakar. Niye? Çünkü biz aşağıdayız. Bizim üstümüz her zaman bize göre daha muazzamdır. Daha yücedir. Öyle değil mi? Bir çocuk bile Allah'a aramaya başladığında, Allah ile alakalı sorular sorduğunda, Allah'ın nerede olduğuna dair bazı şeyleri merak ettiğinde ayaklarının altına bakar mı? Bakmaz. Oturduğu yerin altına bakar mı bir çocuk? Bakmaz. Nereye bakar? Direkt yukarıya bakar. Çünkü biz şunu biliyoruz. Gökyüzü bize göre daha yüce, daha muazzam bir yapıya sahip ve biz gökyüzüne bakıyoruz. Yani hiç fıtrata müdahale edilmese fıtrat Allah Azze ve Celle'nin yukarıda olduğunu bize gösterecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu çok güzel bir şekilde bize açıklıyor. Hem sözlerinde hem fiillerinde. Mesela daha önce de konuşuyoruz ya, kıble değişmesi hadisesi var siyerde. Kıble Mescid-i Aksa'ya döndüğünde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıblenin Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye dönmesini arzuluyordu. Allah'tan bir emir, Allah'tan bir vahiy beklerken nasıl bekliyormuş biliyor musunuz? Allah peygamberin ruh halini tarif ediyor. Kad nara tekallube vecike fis-sema. Biz senin yüzünün semaya dönük olduğunu görüyoruz. Biz senin yüzünün semaya dönük olduğunu görüyoruz. Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan vahiy beklerken, Allah'tan bir beklenti içerisine girerken ne yapmış kardeşler? Gökyüzünden bir haber beklemiş. Gökyüzünden bir vahiy beklemiş. Öyle değil mi? Bizler ellerimizi açtığımızda, Allah'a dua ettiğimizde Ya Rabbi diyoruz. Bak bu şekilde. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle'ye yücelik izafe ediyoruz. Ve bu yüceliğin gereği olarak Allah'ın gökyüzünde olduğunu, semada olduğunu, yukarıda olduğunu ne yapıyoruz? Mahlukatın bittiği yerde semada olduğunu, yukarıda olduğunu böyle inanıyoruz. Bir de Kur'an ve sünnetten bunun delilleri var. Bunları inşallah açıklayalım. Mesela Kur'an'ın delillerine gelince buyuruyor ki Allah Subhanahu teala "Emintum men fis sema en yehsife bikumul ard." Siz gökte olanın sizi yerin dibine batırmayacağından emin mi oldunuz diyor Allah Azze ve Celle. Bak, Gökte olanın. Allah subhanahu teala burada açıkça kendisinin semada olduğunu bizlere haber veriyor. Yine biliyorsunuz bir tane sahabe Muaviye bin Hakem cariyesini tokatlıyor. Kızıyor bir olaydan da cahiliyesine. Ondan sonra bir köle azat etmeye niyet ediyor. Bu cariyeyi, yani köle olan kadını Allah Resulüne getiriyor. Diyor ki ya Resulallah bir bak bakalım bu mümin midir? Müslüman mıdır? Eğer bu Müslümansa ben mümin bir köleyi azat etmeyi adadım. Ben bu kadını adayacağım. Azat edeceğim, serbest bırakacağım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadına sordu. Eyn Allah? Allah nerede? Kadın dedi ki fis sema, eliyle semayı işaret etti, işaret etti. Dedi ki Allah yukarıda. Ve men ene? Ben kimim dedi? Ente Resulullah dedi. Sen Allah'ın Resulüsün. E'tika inna mu'minetun dedi Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onu azat et, o mümindir dedi. Bak bu kadına Allah nerededir diye sorduğunda ne diye cevap verdi kadın? Fis sema, Allah semadadır, yukarıdadır dedi. Allah Azze ve Celle'nin semada olduğunun bir başka delili. Yine mesela Zeynep binti Cahş, Zeyd bin Harise'den boşandıktan sonra Allah'ın vahyiyle Allah Resulü ile evlendirildi. Ve ara sıra Allah Resulü'nün diğer eşleri arasında bir münakaşa olduğunda Zeynep annemiz hep şey derdi. Sizin hepinizi peygamber ile aileleriniz nikahladı. Beni ise Allah Azze ve Celle yedi kat semanın üzerinde Allah beni nikahladı. Peygamberin eşi de Allah'ın semada olduğuna bu şekilde şahitlik etti. Yine mesela başka ayetler de var. Allah Subhanahu Teala'nın semada olduğuyla alakalı. Te'arucul melâiketu ve ruhu ileyhi fi yevmin kâne miktaruhu hamsin elfe sene. Melekler ve ruh ona elli bin senede ona çıkarlar dedi Allah Azze ve Celle. İleyhi yes'adu kelimetut tayyibu vel amelus salihu. Güzel söz ve salih amel ona yükselir dedi Allah Subhanahu Teala. Bak hep Allah Azze ve Celle'nin yukarıda olduğunu, amellerin ona yükseldiğini, oradan aşağı vahiy indiğini haber veriyor. Buna dair örnekler çok. Yine mesela İsa Aleyhisselam alakalı diyor mesela وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ بَلْ رَفَعُ اللّٰهُ اِلَيْهِ. Ne onu öldürdüler ne de onu astılar. Bel rafa'ullahu ileyhi. Allah onu kendi katına yükseltti. Ya İsa inni muteveffike ve rafi'uke ileyye. Ben seni vefat ettireceğim ve kendi katıma yükselteceğim seni dedi. Bütün bu ayetler gösteriyor ki kardeşler Allah Azze ve Celle El-Ali ismi gereğince yücedir, yukarıdadır. İkincisi dediğimiz gibi fiillerinde, isimlerinde, sıfatlarında bütün kusurlardan münezzehtir, yücedir. Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman arşa istiva etti. Arş nerededir? Yedi kat semadan sonra arş başlar. Arş mahlukatın son noktasıdır. Ve Allah Azze ve Celle kendi şanına yakışır bir şekilde arşa istiva etmiştir. Bu da yedi tane ayette geçen bir bilgidir. Bu birincisi. Yani biz El-Ali, El-A'la ve El-Muteal dediğimizde Allah Subhanahu Teala'nın yüceliğine delalet eden üç tane isim söylediğimizde Allah Azze ve Celle hem isimlerine, sıfatlarına, zatında yücedir hem de yukarıda olmak suretiyle yücedir. Başka Allah Subhanahu Teala tevhidi anlatırken, tevhidi anlatırken kardeşler hep bu ismi kullanmış. Aliyül Kebir ismini kullanmış tevhidi anlattığı zaman. Mesela dua ederken iki ayette birisi Hac suresinde, birisi Secde suresinde diyor ki Allah Azze ve Celle "Zalike bi ennallahu vel hakku ve enne ma yed'une min dunihi vel batil ve ennallahu vel aliyyul kebir." Zalike bi ennallahu vel hak. İşte böylece Allah Azze ve Celle hak ilah olandır.
Ve ennema yed'une min dunihi huvel batil. Allah'ın dışında ibadet edilenler ise onlar batıldır. Ve ennallâhe huvel aliyyül kebir. Allah Azze ve Celle aliyül kebirdir. Ali'dir yani yücedir. Aynı zamanda kebirdir. Yani büyüktür. Çünkü dedik ya, insan fıtratı şuna bakar. En büyük olan kimse en yüce olan da odur. Bir mekana baktığımızda oradaki cisimlerin içerisinde, oradaki varlıkların içerisinde cisim olarak, güç olarak en büyük olan kimse ona biraz daha değer veririz, öyle değil mi? İşte Allah Azze ve Celle kendisinin büyük olduğunu, büyük olması sebebiyle de yüce olduğunu kullarına hatırlattı ve dedi ki en büyük ve en yüce olan kimse duanızı da ona yapın. Aynı şeyi biz de bugün insanlara davet yaparken diyeceğiz ki bak kardeşim, en yüce olan kimse. Yüce ne anlama geliyordu? Bütün ayıplardan, kusurlardan uzak olan. Senin dua ettiğin insanlar hastalandıkları zaman kendi karınlarına, kendi midelerine hakim olamıyorlar. Senin dua ettiğin insanlar hastalandığı zaman, rahatsızlandığı zaman kapı kapı gezip şifa dileniyor başka insanlardan. Senin dua ettiğin insanlar öldüğü zaman mezar taşına ruhuna El Fatiha yazıyorlar. Yani bir Fatiha okumadan bu mezarın başından ayrılmayın. Bu adam sizin okuyacağınız Fatiha bile muhtaç. O zaman sen bu insana niye dua ediyorsun? İlla dua edeceksen, birilerinden fayda ve zarar bekleyeceksen, El Aliyül Kebir olan, her şeyden daha büyük ve daha yüce olan Allah Azze ve Celle'ye dua et <clears throat> diyeceğiz. Bu ayetlerimize gösterdiği birinci mana bu. Yine mesela şefaat konusu. Mekkeli müşrikler ne yaparlardı? Putların Allah katında şefaatçi olduklarına inanıyorlardı. Diyorlardı ki haulâ şufa'auna indallah. Bunlar bizim Allah katında şefaatçilerimizdir. Allah Subhanahu Teala dedi ki la tenfe'u şefaatu indehu illa limen ezin lehu. Allah'ın yanında Allah'ın izin verdikleri kullar hariç hiç kimsenin şefaati fayda sağlamaz. Ve ayetin devamında buyuruyor ki Allah Subhanahu Teala ve huvel aliyyül kebir. O Allah Azze ve Celle Ali'dir, kebir olandır. Yani en yüce olan kimse, o zaman şefaati de ondan istemek lazım. O izin vermedikçe hiç kimse seni onun elinden kurtaramaz. Öyle değil mi? Allah Azze ve Celle izin vermezse kim bizi Allah'ın elinden kurtarabilir ki? Kim bizi Allah'ın azabından kurtarabilir ki? O yüzden en yüce, en büyük olan kimse şefaati de ondan istemek lazım. Yine mesela hepimizin bildiği Ayet-el Kürsi öyle değil mi? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Yani her şeyi yaratan, hayat veren, kendisi hayat sahibi olan, her şeyi evirip çeviren, yöneten odur. Öyle değil mi? La te'hudu sinetu ve la nevm. Onu ne bir uyku ne de bir uyuklama tutar. Lehu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Önlerine ve arkalarına her şeyi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum bilir. En sonunda bize ve huvel aliyyül azim. O Ali'dir, azimdir dedi Allah Azze ve Celle. Yani Ayet-el Kürsi'de de Allah Subhanahu Teala hiç kimse onun ilmini kuşatamaz dedi. Her şey onun elindedir dedi. Kulların önlerine ve arkasına varsa hepsini bilir dedi.
Onu bir uyuklama uyku tutmaz dedi ve Ali ve Azim isimleriyle bitirdi. Yani yine bize neyi öğretti? Tevhidi öğretti. Ali ismi, yücelik ismi bize her zaman kardeşler tevhidi öğretir. Yine mesela tesbih. Der ki sebbih isme rabbikel a'la. En yüce olan Rabbini tesbih et. En yüce olan. Şimdi insan fıtratı şöyle bir şey kardeşler. Her zaman en büyük kimse, yani bir ortamda en, en fazla, en büyük, en yüce, en güçlü, en sıfatını kime verdiysen otomatikmen herkes onun hükümranlığına boyun eğiyor, öyle değil mi? Mesela bir koğuş düşünün, bir sınıf düşünün. Orada en güçlü olan kimse, bilek güreşini herkesi kim yeniyorsa ya da kavgada herkesi kim yeniyorsa herkes otomatikman dönüp o insana bakıyor, ona itaat ediyor. Bir maç ortamında gençlere bakıyorsun, en iyi oynayan kimse, herkes otomatikman o insana ne yapıyor ki? Takımın kaptanı yapıyor. O zaman bize en yüce olan kimse ister istemez onu tesbih edeceğiz. Sebbih isme rabbikel a'la, en yüce olan Rabbini tesbih et. Yani onu bırakıp başka insanları tesbih etme, başka insanları zikretme, başka insanların adını yüceltme. Yücelteceksen Allah Azze ve Celle'yi yücelt. Anlatabildim mi kardeşler? İşte bu isim bize bunu öğretiyor. Yine bu isim Leyl suresine geçer. Buyuruyor ki Rabbimiz اَلَّذِي يُؤْتِ مَالَهُ يَتَزَكَّى. O ki malını verir, aranır. وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى. Onun yanında hiç kimsenin karşılığı verecek bir malı yoktur. Yani verirken de minnet olsun diye vermez. اَلَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى اِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. İlla btigâe vecihi rabbil a'la. Ancak en yüce olan Rabbinin yüzünü, rızasını isteyerek verir. Ve lesevfe yarda. Ve o ileride ne yapacaktır? İleride razı olacaktır. Allah Azze ve Celle onun ecirlerini, mükafatını ona kat kat döndürmek suretiyle ondan razı olacaktır. O yüzden kardeşler, birileri kendi tuttuğu futbol takımını yüceltebilir. Sabah akşam onun propagandasını yapabilir. Bizim takımımız daha fazla şampiyon oldu. Bizim takımımız hepsinden daha güçlü. Birileri kendi partisini yüceltebilir. Bizim partimiz bir numaralı parti olarak çıktı. En fazla oyu biz aldık. Birileri kendi aşiretini yüceltebilir. Bizim aşiretimiz doğuda en kalabalık aşirettir diyebilir. Öyle değil mi? Birileri kendi patronu yüceltebilir. Birileri kendi mevki makamını yüceltebilir. Birileri kendi hocasını, kendi tarikatını, kendi cemaatini yüceltebilir. Biz ne yapacağız? El-A'la olan, en yüce olan Allah Azze ve Celle'yi yücelteceğiz ve onu anacağız, onu tesbih edeceğiz. Bugün bakıyorsunuz nice insanlar Allah'tan daha fazla kendi hocasının ismini zikrediyor. Nice insan var Allah'tan daha fazla kendi cemaatine çağırıyor. Allah'a çağırmıyor, kendi cemaatine çağırıyor. Nice insan var Allah'a anar gibi Allah'tan daha fazla kendi şeyhini anıyor. Onun zikrini yüceltiyor.
Oysa ki sebbih isme rabbikel e'ala. En yüce olan Rabbini tesbih et dedi Allah Azze ve Celle. Çünkü insan en fazla kimi anarsa otomatikmen ona boyun eğer. Bak bugün insanlar iman ettim demesine rağmen, Allah'a teslim oldum demesine rağmen neden Allah Azze ve Celle layıkıyla kul olamıyorlar? Çünkü Allah Azze ve Celle yeteri kadar tesbih etmiyorlar. Allah Azze ve Celle yeteri kadar övmüyorlar. İnsan kimi överse kalbinde ister istemez ona karşı bir rucu, ona karşı bir boyun eğme söz konusu olur. İnsan kimi överse. Allah'ı ne kadar çok tesbih ederseniz kalbinizi Allah o kadar yüceltirsiniz. Allah'ı ne kadar yüceltirseniz o oranda Allah Azze ve Celle'ye boyun eğersiniz. Bu denklemi aklımızdan çıkarmayacağız. Her fırsatta Allah'ı yücelteceğiz. Biz Allah'ı yücelttikçe kalbimiz Allah'a bağlanacak. Kalbimiz Allah'a bağlandıkça amellerimiz de organlarımız da ister istemez Allah Azze ve Celle'ye itaat edecek. Yine Leyl suresindeki ayete geri dönecek olursak, o ki sırf Allah rızası için malını veriyor. O ki sırf Allah rızası için malını veriyor. O zaman kardeşler, İhlas ile yücelik arasında da bir bağ vardır. Mesela insan bir amel yaptığında o ameli yaparken birkaç tane niyeti olabilir. Bir, Allah rızası. İki, insanlar beni övsün düşüncesi. Üç, günün birinde o da bana iyilik yapar düşüncesi. Dört, insanlar beni cimrilikle ayıplamasın düşüncesi. Bak bir amel yaparken niyetimiz birden fazla olabilir. İşte insanlar bana kahraman desinler. İnsanlar ne cömert adam desinler diye. Ama şunu bileceğiz yani. Bütün insanlar seni övdü. En yüce olan Allah Azze ve Celle'nin övgüsünün yanında bunun bir değeri olabilir mi? Bütün insanlar seni yerdi, seni ayıpladı. En yüce olan Allah Azze ve Celle'nin ayıplamasının yanında bunun bir değeri olabilir mi? Elbette olamaz. O zaman el-a'la olan, en yüce olan Allah Azze ve Celle ise amellerimizi yaparken de sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözeteceğiz. Ondan başkasına boyun eğmeyeceğiz. Amellerimizi araya karıştırmayacağız. Sadece ve sadece Allah için amellerimizi yapacağız. Yine Allah Azze ve Celle'nin bu isminin, yücelik sıfatının tecelli ettiği meselelerden bir tanesi, Allah Azze ve Celle kendisini yüce kıldığı gibi, bize böyle tanıttığı gibi Kur'an'ını da bize yüce, değerli olarak tanıtmıştır. Birçok kitap vardır. Herkes kitap yazıyor ama kitapların içerisinde en yüce olan kitap Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Ahkaf suresinde buyuruyor ki Rabbimiz innehu fi ummil kitap ledeyne le aliyyun hakim. O bizim yanımızda değerli bir kitaptır. Kitabın anasındadır ve o Aliyyun, o yücedir. O Kur'an da aynı şekilde kardeşler yüce olan bir kitaptır. Allah Azze ve Celle Kur'an'a yücelik vermesi suretiyle Kur'an'ı bir, koruma altına almıştır. Kimse Kur'an'ı kıyamete kadar değiştirmeyecektir. İki, Kur'an'ın hükümleri kıyamete kadar en güzel hükümlerdir. İnsanlığın sorunlarına çare olabilecek en mükemmel, en ideal kitap yüce olan Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ıdır. O zaman biz de ne yapacağız? Amellerimizle Kur'an'a hak ettiği yüceliği vereceğiz. Madem ki o yücedir, değerlidir, alidir Allah katında, o zaman bizler de Kur'an'a muhakeme olmakla, ihtilaflarımızı Kur'an'a götürmekle, sorunlarımızı Kur'an'a hakem yapmak suretiyle ne yapacağız? Kur'an'a hak ettiği değeri vereceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderirken, Ömer radıyallahu anh Kadı Şureyh'e mektup yazarken, Hazreti Ebubekir halifeliği zamanında sorunları çözerken ilk önce Allah'ın kitabına bakarlardı. Allah'ın kitabını bulamayınca Resul'ün sünnetine bakarlardı. Onda bulamayınca sahabenin uygulamalarına, şahitliklerine bakarlardı. En son kendi içtihatlarıyla hükmederlerdi. O zaman Kur'an'a hak ettiği değeri vermek istiyorsak, Kur'an'ın bizim yanımızda değerli, yüce bir kitap olmasını istiyorsak Kur'an'ı anayasa yapacağız. Muhakeme kitapçığımızı yapacağız ki hak ettiği değeri verelim. Allah Azze ve Celle Kur'an'a yücelik verdiği gibi Müslümanlara da yücelik vermiştir. Müslümanlara değerlidir. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer iman etmişseniz üstün gelecek olanlar sizlersiniz. İşte oradaki a'lavne Ali kelimesi de aynı kökten gelir. Dolayısıyla kardeşler, insan niye yücedir? İnsan niye değerlidir? Kime oranla daha yücedir? Bir mümin kafirlere göre daha yücedir. Daha değerlidir. Neden? Yüce olan, el-ali olan, muteal olan Allah Azze ve Celle boyun eğdiği için mümin de kafirlere göre daha değerlidir. Bu ayet, az önce okuduğum ayet var ya, gevşemeyin, üzülmeyin, eğer iman etmişseniz üstün gelecek olanlar sizlersiniz. Bu ayet hangi olay üzerine biliyor musunuz? Uhud Savaşı'nın hemen akabinde iniyor. Uhud Savaşı'nda ne oldu? Müşrikler Müslümanları yendiler. Müslümanlara zarar verdiler. Sahabenin seçkinlerinden birçoğu şehit oldu. Hamza gibi, Musab bin Umeyr gibi, Enes bin Nadir gibi birçok sahabe şehit oldu. Ve müşrikler şöyle bir propaganda yaptılar. Müslümanlar doğru yolda olsaydı, Muhammed ve ashabı doğru yolda olsaydı Ebu Sufyan'ın ordusuna yenilmezlerdi. Bazen Müslümanların da kalbine böyle bir şey doğmuş olacak ki biz Müslüman değil miydik? Üstün olan biz değil miydik? Neden Allah Azze ve Celle müşriklerin bize galip gelmesine fırsat verdi diye? Allah Subhanahu dedi ki dünyada zafer ya da mağlubiyet. Bu sizin değerli olup olmadığınızda bir ölçü değildir. Sizi Allah katında değerli yapan savaştan galip çıkmanız değildir. Mağlup çıkmanız da değildir. Sizi Allah katında değerli yapan sizin imanınızdır. El-Ali olan, El-A'la olan, en yüce olan, müteal olan Allah'a iman ettiğiniz için siz Allah katında değerlisiniz. Her ne kadar imtihan gereği Allah bugün kafirleri size galip getirmişse, sizden bazı insanların şehit olması suretiyle canınız yanmışsa bunu çok fazla göz ardı etmeyin. İman etmişseniz asıl yüce olanlar sizdesiniz. Dolayısıyla kardeşler şunu bileceğiz. Tevhid üzere Allah'a kulluk yaptığımız müddetçe, El-Ali olan, El-A'la olan Allah'a iman ettiğimiz müddetçe biz imanımızdan dolayı neyiz? İmanımızdan dolayı değerliyiz.
Günahımız oranında, hatalarımız oranında Allah katında kabahatli olabiliriz, değerimiz düşebilir ama iman ismini, İslam ismini taşıdığımız müddetçe Allah katında değerli olduğumuzda unutmayalım. Peki bu üstünlük duygusu, yani biz üstünüz, yüceyiz diğer insanlara göre, kafirlere göre, müşriklere göre, inkarcılara göre Müslümanlar daha üstün. Muhammed ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem daha üstün. Bu üstünlüğün bizi zulme götürmemesi lazım. Bu üstünlüğün bizi kibre götürmemesi lazım. Bilakis bu üstünlüğün bizi tevazuya götürmesi lazım. Bakın arada çok ince bir fark var. Üstünsün kafirlere göre, Allah seni değerli yapmış, seni şerefli yapmış ama bu sana zalim olma hakkını tanımıyor. Bu sana zorba olma hakkını tanımıyor. Bu senin kibirli olacağın anlamına gelmez. Sen yine tevazu elden bırakmayacaksın. İmanın oranında üstünsün. Fakir olabilirsin, bir kafirin işçisi olabilirsin, bir müşriğin hizmetinde olabilirsin ama sen imanından dolayı üstünsün. Veyahut da tersini söyleyelim. Patron olabilirsin, zengin olabilirsin, elin altında bir sürü Müslümanı çalıştırıyor olabilirsin. Sen patron olduğun için, zengin olduğun için, bir sürü hizmetçin olduğu için, işçin olduğu için üstün değilsin. Sen imanından dolayı üstünsün. Ve seninle aynı imanı taşıyan o işçin her ne kadar senin emrin altında olsa bile, senden daha fakir olsa bile o da imanı oranda üstündür. Sakın ha bu üstünlüğe kapılıp insanlara zulmetme. Mesela Allah Azze ve Celle kadın erkek haklarından bahseder Nisa suresinde. Şöyle buyuruyor Rabbimiz. Er-ricalu kavvamun alen-nisa bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd ve bima enfeku fi min emvalihim. Erkekler kadınların üzerinde yöneticidir. Dikkat edin buraya. Erkekler kadınların üzerinde yöneticidirler. Allah'ın onların bazısını bazısına üstün kılmalarından dolayı ve mallarından infak etmeleri hususunda. Erkek karısının giyimini, kuşamını, barınmasını, yeme içmesini karşılamak zorunda ve kadın erkeğe itaat etmek zorunda. Erkek kadının yöneticisidir. Fessalihatu qanitatun hafizatun bil gaybi ma hafizallah. Saliha kadınlar, boyun eğen kadınlar, Allah'ın gıyabında Allah'ın emrettiği şekilde iffetini koruyan kadınlar, saliha kadınlar bunlardır dedi Allah Azze ve Celle. Vellâti tehâfûne nuşuzehunne. Nuşuz etmesinden korktuğunuz kadınlara gelince erkekler Allah Azze ve Celle tavsiyelere bulunuyor. Feizuhunne. Onlara vaaz edin, onlara nasihat edin. Bir kadın itaatsizlik yapıyorsa onlara vaaz edin. Feizuhunne. Vehcuruhunne fil medaci'i. Yataklarınızı ayırın. Onları yataklarınızda terk edin. Vedribuhunne. Onları dövün. Fe in eta'nekum fe la tebğu aleyhinne sebila. Eğer size itaat ederlerse onların üzerine yol aramayın. Yani onlar size itaat ediyorsa, bir kadın sana boyun eğdiyse, erkeksin diye, güçlüsün diye kadına zorbalık yapma dedi Allah Azze ve Celle. Ayetin sonunu nasıl bitirdi kardeşler? İnna Allah kâne aliyen aliyen kebira. Allah Azze ve Celle, muhakkak Allah Azze ve Celle ali olandır, kebir olandır. Bak dedi ki ayetlerin sonundaki isimler ile Allah Azze ve Celle'nin ayet içerisinde ifade ettiği mana arasında her zaman bir uyum, bir paralellik, bir ahenk vardır. Allah Azze ve Celle burada Gafur ismini zikredebilirdi, Kerim ismini zikredebilirdi, öyle değil mi? Hakim ismini zikredebilirdi, Ali ve Kebir ismini zikretti. Yani aslında bize şu mesajı veriyor. Ey erkekler! Size üstünlük verdim diye, sizi kadınlara yönetici yaptım diye sakın ha zorbalık yapmayın. Kadınlara zulmetmeyin. Onları dövmeye, onları ezmeye kalkışmayın. Sizden daha büyük olan ve sizden daha yüce olan Allah Azze ve Celle vardır. Anlatabildim mi? İşte Allah'ın El Ali ismi böyle tecelli ediyor. Rabbimiz bizi böyle terbiye ediyor kardeşler. Sakın ha emrinizin altında olan zayıflara, güçsüzlere, gücünüze güvenerek, paranıza, malınıza, mevkinize güvenerek onlara zulmetmeye, zorbalık yapmaya kalkışmayın. Sizden daha büyük olan ve sizden daha yüce olan Allah Azze ve Celle vardır. Ve onun huzuruna götürüleceksiniz, döndürüleceksiniz. O size yaptıklarınızın hesabını verecek. Sen bugün bir baba olarak, bir koca olarak, bir patron olarak, bir komutan olarak emrinin altında olanlara zulmediyorsun ama senden çok daha büyük, senden çok daha yüce olan Allah'ın huzuruna çıkacaksın ve Allah Azze ve Celle sana bu yaptıklarının hesabını soracak. Sakın ha bundan dolayı insanlara zulmetmedir Allah Azze ve Celle bize bu ismini hatırlattı. Evet, yani kardeşler özetle bunları söyleyebiliriz. Rabbimizin üç tane ismini öğrendik. El-Ali, El-A'la, El-Muteal. Üç ismin de ifade ettiği ortak anlam Allah Azze ve Celle yücedir, yukarıdadır, her şeyden daha üstündür, bütün ayıplardan, kusurlardan münezzehtir. Ve bizler Allah'a dua ederken de bu şekilde dua edeceğiz. Ya Rabbi, seni her zaman sana layık olduğu şekilde seni yücelten, sana hak ettiği değeri veren kullarından olmayı bizlere nasip et. Allah'ım ne şekilde bizden razı olacaksan o şekilde seni yüceltebilecek bir dil, bir ağız, bir kelam bizlere ver Ya Rabbi diyerekten Allah'a dua edeceğiz. Ya Rabbi sana, sana hamdü senalar olsun ki iman ile bizi şereflendirdin. Yüce olan kitabını bize gönderdin. Kıyamete kadar koruma altına aldın. Bütün sorunlarımızı bu yüce olan kitaba göre çözmeyi bizlere emrettin. Ya Rabbi her zaman bu ismin, bu isimlerin taşıdığı anlamların farkında olan kullarından olmayı bize